Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Roaccutane tedavisi dönemimde hangi cilt bakım ürünlerini kullanıyorum bunlardan size bahsetmek istiyorum. Ve siparişlerim geldi, birlikte kolimi açmak istiyorum. Roaccutane tedavisi alıyorken e, cildim çok şiddetli soyuluyor. Ben çok az bir miligram kullanıyorum e, ama ona rağmen e, cildim bayağı inceldi. E, şu an dudaklarımda sadece nemlendirici var, yüzümde de herhangi bir kapatıcı yok. E, bu dönemde cilt çok inceldiği için güneş e, ışınlarına karşı çok hassas oluyor. Hala e, dışarıya çıktığımda kesinlikle bir güneş koruyucu kullanıyorum. Artık çantamda değil, güneş koruyucular ve e, dudak nemlendiriciler e, cebimde oluyor çoğunlukla ve sürekli onları sürme ihtiyacı duyuyorum. Aynı zamanda çok kuruyor tabii ki, su kaybı oluyor. Buna bağlı olarak nemlendirme ihtiyacı duyuyorum. Pul pul olduğu için biraz e, zor bir dönem tabii ki. Nelere ihtiyacım var ve sepetimi oluştururken nelere dikkat ettim, size onlardan bahsedeyim. Öncelikle bir temizleyiciye ihtiyacım var. E, cildimi e, günün kirinden, tozundan, hatta e, makyaj artıklarından iyi bir şekilde temizleyebilmek için bir temizleyici. Gün içerisinde e, yine özellikle sadece temizleyiciyle geçmeyen, daha derinde gözeneklerin temizlenmesi için toniğe ve e, güneş koruma faktörü iyi düzeyde yüksek koruma içeren, güneş kremi içeren nemlendiricilere ihtiyacım var. Cilt bir kere hasar görüyor. Sürekli bir soyulma işleminden dolayı kızarıyor. Bunun için onarıcı ürünlere ihtiyacım var. Göz çevresi de kuruma, zaten derisi ince, soyuldukça daha da ince hale geliyor. Bunun için de göz çevresinin nemlenmeye ihtiyacı var. Hadi gelin birlikte kolimizi açalım. Kendisi küçük ama <laughs> içinde çok güzel ürünler olan bir paket açıyorum. En başta temizleyiciden başlayalım. Zaten benim günlükte de kullandığım temizleyici. O yüzden temizleyicimi değiştirmek istemedim. Çünkü kokusunu çok seviyorum. Yüzümün çok ciddi anlamda temizlendiğini hissediyorum. O yüzden de Hydrating System'in köpüklü temizleyicisini sipariş ettim. Şöyle gösterebilirim. Ve köpük şeklinde kullanımı. Bu kullanım da güzel. Ben böyle dökme şeylerden çok e, pompalı e, ürünleri daha çok seviyorum. Kokusu çok güzel bir kokusu var. Ve e, cildi kurutuyor mu? Yani böyle yağlı yağlı bırakmıyor. Ama böyle sanki gıcır gıcır yüzüm e, çok güzel yıkanmış ve temizlenmiş gibi hissediyorum. Şimdi işten geldim ve makyajımı sabah yapmıştım. Şu an yüzümü yıkasam hemen böyle aydınlık böyle bir cilde kavuşuyorum. O yüzden de e, Hydrating System'in cleanser'ını çok seviyorum. Şimdi gelelim toniğe.
Tonik de yine Hydrating System'den seçtim. Skin Nutrition'ın Hydrating Sisteminin nem bazlı bir ürünü. Şöyle açalım. Böyle çok şeffaf ve fresh bir tonik. Ee, normalde tonikler benim cildimi çok e, tahriş eder ama bu tonik böyle suya ve neme doyurduğunu hissediyorum. O yüzden cildim çok çok daha e, diri duruyor ve bu hissi ben çok seviyorum. Böyle yağlı bir histen ziyade fresh bir yüz benim için çok daha iyi oluyor. Şimdi iki tane nemlendirici krem söyledim. Neden? Önümüz yaz. Şöyle. Biri canlandırıcı sistemin gündüz bakım kremi. Biri de Hydrating sistemin gündüz bakım kremi. Neden ikisinden söyledim? Şimdi açayım önce. Neden iki tane söyledim? Çünkü cildim e, roaccutane kullandığım dönemde çok fazla hasara maruz kalıyor. Çok fazla kızarıklık ve cilt hasarı oluyor. Çünkü soyuldukça cilt e, kızarıyor ve hassaslaşıyor. O yüzden gündüzde cildimi onaracak ve e, nemlendirecek, aynı zamanda yüksek düzeyde bir güneş koruma sağlayacak bir ürüne ihtiyacım var. Onun için de e, yine canlandırıcı, onarıcı gündüz losyonu seçtim. İçinde karnosin ve shea butter var. Şöyle göstereyim size. Ve bu ürünü neden seviyorum? Çünkü pompalı. Pompalı ürünleri çok seviyorum. Ve cildimin onarılmasını istiyorum. Daha, daha canlı bir cilt olsun istiyorum. O yüzden şimdi benim şu bölgem çok gözenekli gördüğünüz gibi. Buralar egzamadan dolayı çok gözenekli. Bu soyulma sonrasında benim cildimin daha pürüzsüz olmasını istiyorum. Ve o yaralı ya da oyuk oyuk olan gözenekli cildin daha kapanmasını istiyorum. Aslında bunun için Intensive Skin Care'in cildi geliştirmiş tamamlayıcısı muhteşem bir ürün. Benim elimde daha öncesinden vardı ama artık satışı kalmadı. Yani cildi onaran bir ürün, yani cildi onaran bir ürün olsa süper olur. O yüzden ben güneş koruma faktörü yüksek olduğu için ve cildi onardığı ve canlandırdığı için, aynı zamanda yaşlanma karşıtı olduğu için e, canlandırıcı sistemin gündüz kremini seçtim. E, bu dönemde cilt inceliyor, inceldiği için de çabuk kırışıyor ve güneş ışınlarına karşı açık hale geldiği için de kolajenini kaybedebiliyor. O yüzden bir tane e, canlandırıcı sistem ürün olmasını istedim açıkçası.
Diğer nemlendiricim, rutinde de kullandığım Hydrating System'in gündüz losyonu. Bunun içerisinde de yine karnosin ve e, kırmızı alg var. Bu ürün çok ince bir ürün. Aslında Skin Nutrition ürünleri çok ince yapılı ürünler. Bu ürün çok fresh, ince yapılı, sürekli üst üste sürseniz bile böyle sizin yüzünüzde ağırlık yaratmayacak, sivilcelenme yaratmayacak bir ürün. O yüzden şimdi yaz geliyor ve Antalya çok sıcak olacak ve yapış yapış oluyor. O dönemde böyle yağlı ürünler ya da biraz ağır ürünler sürmek hemen cildin kusmasına sebep oluyor. Ee, sabah bakım yapıyoruz, çıkıyoruz ama arkasından ben sürekli e, güneş koruma ve nemlendirme ihtiyacı duyduğum için bence e, yaz aylarında benim için bir tane de Hydrating System'in gündüz kremi olmalı. O yüzden de onu sipariş ettim. Ve son ürünüm göz çevresi kremim. Yine yaşlanma karşıtı bir ürün seçiyorum. Çünkü benim için yüzüme normal hani ürünler kullansam da, ki artık yaşımız normal ürünleri kullanma zamanını geçti. Ama göz çevremi belki on sekiz yirmili yaşlardan beri hep e, yaşlanma karşıtı ürünler kullandım ki göz çevremden hiç yaşlanmadım desem yeridir. Bundan sonra ne olur bilmiyorum ama benim için göz çevresi çok önemli. Şöyle açıyorum ve içinden sürebilmek için kavanoz olduğu için bir aparat çıkıyor. Ve bu şekilde göz çevresi kremi. İçerisinde peptitler var ve oat extract var. Peptitler neler yapıyor? Aslında cildi destekliyor kolajen olarak. Peptit biliyorsunuz protein ve amino asit altyapısı. Amino asitler de yapım ve onarımda görevlidir. O yüzden cildi onarır, kolajen yapıyı destekler ve kırışıklıklara karşı korumada çok etkilidir. Göz çevremi es geçemezdim. Canlandırıcı sistemin göz çevresi kremini sipariş ettim. İşte sipariş ettiğim ürünler bunlar. Bu ürünler sanırım bütün yaz bana yeter. üç ayı çıkarır. Belki altı ayı bulabilir. Çünkü iki tane e, gündüz kremim var. Göz çevresi kremi de minicik kullandığımız için e, çok uzun süre gidiyor. Elimde serumlarım olduğu için e, serum kısmını paylaşmadım. Çünkü bir koli açılımı yapmak istedim sizinle. Ama bence serumlar da çok önemli. Dediğim gibi ben şu an Intensive Skincare'in cildi geliştirmiş tamamlayıcısını kullanıyorum. Çünkü gözeneklerimi silmek istiyorum. Eğer böyle bir riski aldıysam en azından bunu e, kâra dönüştürmek istiyorum. Cildime yararlı hale ve cilt kusurlarımdan bu dönemde böylelikle kurtulmak istiyorum.
E, o yüzden de cildi onaran e, serumlar kullanmayı düşünüyorum. Intensive Skin Care'in cildi gelişmiş tamamlayıcısı bittikten sonra hyaluronik asit ve C vitamini kullanabilirim. Hyaluronik asit ve C vitamini
İkilimi, e, ikilisi e, çok güzel bir
kombin. Hyaluronik asit de cildin kolajen yapısını destekliyor ve C vitamini de lekeleri açıyor. Bu dönemde cilt soydukça e, leke tedavisi de görmüş olabilirsiniz. C vitamini bunu çok güzel destekler ve kırışıklıklarınızın açılmasına da yardımcı olur. Ama güneş korumanızı kesinlikle yanınızdan ayırmamanız lazım. Güneş korumada yüksek faktör derken, güneş koruma derken biraz e, isterseniz açalım. E, S P F otuz içeriyor ve U V A ve U V B ışınlarına karşı koruyor. Biliyorsunuz U V B daha çok cilt lekelerine karşı korur. U V A da güneşin yaşlanma etkilerini azaltmaya yöneliktir. Buna karşı çok yüksek bir koruma içeriyor ki burada dört tane P A artısı var. Birçok gündüz kreminde ya da güneş kreminde P A özelliği yok bile. Çok, bu çok değerli ve kıymetli. Cildin, e, yaşlanmaması için, güneşe bağlı etkilerle yaşlanmaması için çok önemli bir konu. Bu dönemde kullandığım ürünlerden daha çok çok bahsedeceğim. Çünkü e, hassas bir dönem ve e, böyle bir risk alıp cildimi soyma riskine girişince e, kullandığınız ürünler de çok kıymetli oluyor ve e, bu dönemde de pozitif bir geri dönüş olsun istiyorum. O yüzden de inşallah size de e, biraz örnek olmuştur. Sadece cilt ürünleri değil, bağırsak sağlığım için de bir şeyler yapmayı planlıyorum. Yeni videolarda bunlar da gelecek. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.